Çocuklar, nasılsınız? Uzun bir aradan sonra tekrar bir aradayız. En son sizlere Kral Nokta ve Kraliçe Virgül'ün hikayesini okumuştum. Ama Noktalar Ülkesi'nde çok olaylar oldu çocuklar. Bildiğiniz gibi değil. Noktalar Ülkesi'nde neler mi olmuş? Hemen başlıyorum. Bir gün insan virgülü kaybetti. O zaman zor cümlelerden korkar oldu ve basit ifadeler kullanmaya başladı. Cümleleri basitleşince düşünceleri de basitleşti. Bir başka gün ise ünlem işaretini kaybetti. Alçak sesle, ses tonunu değiştirmeden konuşmaya başladı. Artık ne hiçbir şeye kızıyor ne de bir şeye seviniyordu. Bir süre sonra soru işareti soru işaretini kaybetti ve soru soramaz oldu. Hiçbir şey ama hiçbir şey onu ilgilendirmiyordu. Ne kainat, ne dünya, ne kendisi umrundaydı. Birkaç sene sonra iki nokta üst üste işaretini de kaybetti. Davranış sebeplerini başkalarına açıklamaktan vazgeçti. Konuşmak istemiyordu. Ömrünün sonuna doğru elinde yalnız tırnak işareti kalmıştı. Kendine has düşünceleri, düşünceleri yoktu. Yalnız başkasının düşüncelerini tekrarlıyordu. Sıra Kral Nokta'ya geldiğinde düşünceyi ve okumayı çoktan unutmuş vaziyetteydi. Evet, görüyorsunuz Noktalar Ülkesi'nde neler olmuş. Ve Noktalar Ülkesi'nde noktalama işaretleri kaybolduğu zaman söyleyecek hiçbir sözü kalmamış insanların. Konuşmasının bile bir anlamı kalmamış. Farkında mısınız çocuklar? Noktaları, noktalama işaretlerinin ne kadar önemli olduğunu anladığınızı zannediyorum. Evet, şimdi çocuklar inşallah noktalama işaretlerini kaybetmeyiz. Biz o noktalar ülkesinde olduğu gibi. Ben de onları hatırlamanız için sizlere kısa kısa şiirlerini yazdım. Bu şiirlerin hepsini de Türkçe defterinize yazmanızı istiyorum. Yazdıktan sonra isterseniz hepsini, isterseniz bazılarını ezberleyebilirsiniz. Ezberlediklerinizin de videosunu çekerek eğlenceli bir şekilde bana atabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz nokta, noktanın şiiri. İşte bu virgül. Ben özellikle okumuyorum. Siz kendiniz okuyun ve yazın diye. Sonra ünlem. Evet. Ünlemden sonra güzel soru işaretimiz ve en çok kullandığımız kısa çizgimiz.
Evet çocuklar, bu güzel masalla bugünü tamamlamış olalım. Yarın görüşmek üzere. Bundan sonra her gün size burada videolar atacağım. Onları dikkatlice izleyip sonra da verdiğim ödevleri yapmanızı istiyorum. Biliyorum ödevlerinizi çok dikkatli bir şekilde yapıyorsunuz. Bana WhatsApp'tan yolluyorsunuz. Yalnız sizden bir şey daha rica edeceğim. E B A'yı mutlaka izleyin. E B A'daki dersleri mutlaka izleyin. İzledikten sonra da verdiğim ödevleri yapın. Zaten kaynak kitaplarımızda çok az bir yer kaldı. Ondan sonra da bol bol okuma yapacağız çocuklar. Çok kısa bir süre sonra da buluşmak üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.